Arkadaşlar merhaba. Çakırlar direksiyon sınav alanındayız. Sınavlarda yaptığımız paralel parkı yapacağız şimdi. Öğrencimiz yaklaşırken arabasıyla dubamız arasındaki açıklığı bir metre civarında ayarlayacak. Sağ arka kapının camının son noktasından dubayı kaybettiği yerde duracak. Direksiyonunu tam sağa çevirecek. Sol aynasından ikinci dubamızın dibini görene kadar gelecek. Geldi. Direksiyonumuzu bir buçuk tur sola topladı. Yine bu sağdaki dubamızı aynamızın ucuna getiriyoruz. Duruyor. Direksiyonunu tam sol topluyor. Tekerleklerimizi sarı çizgilere değdirene kadar gelecek şimdi. Evet, arka tekerleğimiz değdi. Ön tekerleğimiz biraz daha gel. Az daha gel. Tamamdır. Ön tekerleğimiz de değdi. Parkımız oldu. Şimdi çıkalım. Sağ, sol sinyalimizi vererek çıkıyoruz. Evet, çıkışını gerçekleştirdi.